Evet, herkese merhaba. Kitapçıya geldik ve kitapçı turu çekeyim dedim. Çünkü e, ne kadar online sitelerde böyle hani bakıp çok önemsemesek de bakalım mağazalarda, kitapçılarda fiyatlar ne alemde. Kitapçı turu. Harika. Evet. Burada bir tane şey tabancalı kız var. Hoşuma gitti dış kapağı ama içini bilmiyorum nasıl bir şey. Burada çok önemli bir şey yok girişte. <laughs> Kitap fosforlu üç tane dört tane fosforlu kalem kırk beş lira. Manyaklar. Ne yapıyorsunuz? Burada neler var? Burada da hala benim ilgimi çeken bir kitap yok. Püh, yazıklar olsun. Hala yok. <laughs> Benim ilgimi çeken hiçbir kitap yok. Hepsi kaldırılmış, yazıklar olsun. Gidiyoruz. Kırtasiye malzemelerine hiç bakmıyorum. Çünkü en son onları Trendyol'dan baktığımda e, kalp krizi falan geçiriyordum. Az kalsın. Evet, kitaplara geldik. Videoyu konu açmamışım, konuşuyorum kendi kendime. Ateşpare'yi gördüm. Ateşpare burada tek kitap olarak yüz lira. Ve cep boy kitaplar var. Çok tatlılar. İlk defa yakından gördüm cep boyları. Çok güzeller. Pek çok kitap şu anda benim aldığım kitaplar. Ve Kimsesizler Matemi var. Ciltsiz ve ne kadar fiyatı yazmıyor, harika. Fiyatı yazmıyor o derece yani. Burada Can Yayınları'nın işte şeyleri var. <laughs> Özel kitapları var. Burada da bir sürü kitap var hala. Tarot falan var. Mistik kitaplar var burada. Burada da psikolojik kitaplar var. Psikolojik kitapları bir ara çok merak etmiştim ama sonradan vazgeçtim. Yani çok benim alanım değil. İşte geldik benim alanıma. Hemen orayı bir tur olarak çekeyim. Şimdi telefonu bir yere yasladım. Burada gökyüzünün diğer tarafı var. Yan baskısı çok hoş. Onu çok istiyorum ama hala bir türlü almadım onu. Ve Karanlığın Şehri var. Karanlığın Şehri'ni ben henüz okumamıştım. Ve benim bebek kitabım var. Yani Lordlar ve Varisler. Hem de benim burç kapağımla. Bir de kutulu seti var. Ama kutulu setinin fiyatına bakmadım. Bakayım. Ne kadarsın? Yok, fiyatı yazmıyor. Yani o kadar pahalı. Aşağılarda bakıyorum. Aşağılarda güzel kitaplar var. Ama hepsi aşırı pahalı. Uçuyorlar. Ve şu an hani gösterebileceğim normal güzellikte bir kitap yok. O kadar yani şu anda hiçbir şey gösteremiyorum. Hepsi. Ve gerçekten uçuyorlar yani. Benim işte ilgilendiğim alana girdim. Uçuyor. Yani uçmayan bir şey yok. Evet, kitaplara bakmaktan vazgeçtim çünkü hepsi uçuyor ve hepsi zaten çoğu bende var. O yüzden kitaplara bakmıyorum, defterlere bakmaya geldim. Ama çok tatlı, şunlara bakın. Kediler. Çok tatlılar.
Ama çok pahalılar hani. Böyle de bir şey var. Çok güzel. Aa, bu ne? Bu ne? Ajanda buldum. Gerçekten ajanda çekerim. Ama bunun ajandası güzel değil. Ay hiç güzel değilmiş bu ajanda, vazgeçtim. Benim ajandam daha güzel. Benim ajandalarım mükemmel. Evet, böyle. Her şey uçuyor. Uçmayan bir şey yok. Ve evet, gidiyoruz. <laughs> Bu video bu kadardı. O zaman e, dışarı çıkayım, öyle bir bitiş konuşması yapayım. Evet, şimdi çıktık. Bitti yani tur. Çünkü turlayabilecek hiçbir şey yoktu. Hani eskiden mesela şey olurdu. Ya bir girelim belki hani bir tane kitap alır çıkarız mantalitesi vardı. Ama şimdi o da yok. Çünkü bütün kitaplar uçuyor. Uçmayan bir şey yok hatta. Yani kitaplar değil, her şey uçuyor. Ve evet. Evet. İşte öyle yani. O yüzden çok bakamadım, çok gezemedim. Olan kitaplarda da hani zaten çoğu bende olan kitaplarda. O yüzden çok yine ilgilenemedim. Ama umarım e, ilginizi çeken bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.